Güven yitirildiği zaman. Güven. Toplumda kıymetli Müslümanlar bakın öyle bir hale getirdiler, geldi ki toplum, insanların güven duyguları da yitirildi. Mesela bakın, bir insanı aldatmak deyip geçmeyin. Ben her zaman söylerim. Adam bakıyorsun ev sahibi kiracısına neredeyse zulmedecek. Hiç sıfır tolerans. Hiç tolerans tanımıyor adam. E, duygularını falan yitirmiş. Öbürü işveren adam. Yeni müracaat eden adamlara öyle gaddar davranıyor ki bakıyorsun, duyguları falan yitirmiş adam. Kimseye daha iyilik yapmam diyor. Öbürü zengin adam. Birine aslında borç verebilecek, bazı Müslümanların işini görebilecek potansiyeli var. Ama adam diyor ki hocam ben borç diye bir şeyi kesinlikle defterimden sildim diyor. Hiçbir şekilde daha kimseye borç vermem. Öbürü mesela hani derler de baban bile olsa kefil olma. Bu sözler nereden çıktı? Şuradan çıktı. Biri birine kefil oluyor. Onun işini göreyim diye. Ondan sonra genelde kefil olan adam mağdur ediliyor. Diğeri hiç sahip çıkmıyor meseleye. Ondan sonra kefil türlü sıkıntılara düşüyor. Bazen can tehlikesi bile yaşıyor. Ondan sonra malını kaybediyor adam. İflas ediyor, şey yapıyor. Parayı kendi ödemek durumunda kalıyor. Karar alıyor. Bir daha kimseye kefillik yok. E şimdi Müslümanlar bakın, bir insanın bir kişiden borç alması mesela düşün. Bir insan bir kişiden borç aldı. Borcunu zamanında vermedi. Karşı taraftaki adam da imkanlı bir adam. Allah zenginlik vermiş, imkan da vermiş. Şimdi bu adam zannediyor ki ya ne olacak canım, ona ne yapar ki? Borç aldım vermedim. İşte beş kuruş aldım. Adam zaten milyoner adam. Benim borcumu zamanında vermemem ne ifade eder? Şimdi bu adama sorsan İsrail desen bu adam der ki vay zalim vay. Ulan bu Netanyahu var ya, çocukları bombalıyor. Ne zulüm ediyor bu var ya. İşte belli yetki makamındaki insanları, zenginleri falan bu adamın yanında zikretsen adam der ki bunlar ne zalimdir biliyor musun? İşte şöyle hortumluyorlar, böyle yolsuzluklar var, şurada şeyler var, usulsüzlükler var falan. Konuşmaya sıra geldiği zaman da bu adam mangalda kül bırakmaz. Ama adamın içini biraz deş. Ne yapıyor? Adam filan kişiden borç almış, zamanında vermemiş. Soruyorum size, zulüm nedir? Sadece İsrail'in Gazze'lilere yapmış olduğu şey midir zulüm? Değil. O zulmün alası. Ama şunu unutmayın. Herkes imkanı nispetinde zulmeder. Şu sözü hiç unutmayalım. Herkes imkanları nispetinde zulmeder. Bu adamın elinde daha büyük imkanlar olsa, daha büyük yerlere gelecek olsa bu adamda daha büyük zulümler yapabilme potansiyeli var.